Anka Sportif'ten herkese merhabalar. Bugün ekiple beraber derelere, kefalleri ziyarete geldik. Evet İhsan abicim, ne düşünüyorsun?
Merhabalar. Herkese başarılar diliyorum. Güzel bir gezinti olacak. Dereleri yoklayacağız. Ben Hakan abi takip edeceğim.
Adam bu konuda bayağı bilgili görünüyorsun.
Vallahi turna değil adam bu. <laughs> Çok bir deneyimim yok. Ama gene de bakacağız. Bakacağız.
Hıdır o ne, mızrak mı?
<laughs>
Vallahi şey ya, böyle değişik bir fantazi olsun dedim. Çünkü herkes minik getirmiş, ben büyük aldım, büyük alacağım.
Bakalım rast gelsin.
Bakacağız.
Rast gelsin herkese.
Cem abi aldı.
Nasıl paşası? Güzel değil mi?
Yine affetmiyorsun. Benimki de bu boylarda. Güzel. İyi reaksiyon var.
Haydi bakalım.
Cem abi.
Çeksene, o da güzel.
Vuruş anını bile aldım. Ne işin var oğlum? Abilerin gelsin, abilerin gelsin. Dur, dur. Hadi git suyuna.
Hadi be. Atışın güzelliğini gördün mü Burak?
Gördüm.
Ne yapacak?
Hızlıca çekeceksin.
Değil mi? İzletirim valla. Dikkat et keçi.
Evet. Dere avcılığının
Zor.
zor yanları da var tabi. Şimdi yem takıldı, yemi bulabiliyor muyum? Buğracığım bir çek bakayım sen yemi, ben bir göreyim. Tamam, gördüm.
Ben gördüm.
Birisi de pırıvırı atmış buraya.
Hı hı.
Pırıvırı da oraya takılmış. Evet. Yem nerede yem? Burada.
Dikkat et.
Ulaşmamıza az kaldı.
Cem abi.
Hani.
Risk etme. Yavaş, sakin.
He?
Sakin.
Tamam. <laughs>
Bak İbo vallahi çok kötü <laughs> diyor ya. <laughs> Sakın ha bak çok gülerim. <laughs>
Kediyi fırlatıyor ya. Evet.
Aa çıktı, boşa çıktı, sallanıyor.
Bence şöyle yapalım.
Aç onu, klipsini.
Klipsi de bırakmayayım, takılır.
Takılır mı?
Keseyim.
Kes, bir daha yapalım. Var ya sana helal olsun be. Kaç yaşındasın be adam? Kaç?
Bak ya. <laughs> Güzel miyim? Yalnız bir şey daha yapalım.
Tırırıyı da alalım. Aa,
Burayı alabilir miyim bilmiyorum ama
zor biraz abi. İyi tutulmuş zaten de.
adam buraya da bir iyi olta takılmış.
Dur ben bir çekeyim seninkini.
Burada da olta takılı, iğne takılı. Buraya uzanamayacağım ama gerçi uzansak iyi olur.
Zor görünüyor biraz ama. Hah.
Heh.
Kes abi.
Ne yazık ki tırıvırıya aldanan dünya kadar arkadaş var. Halbuki olta balıkçının zevkini bir kere alsalar bir daha bunlara yaklaşmazlar ve doğaya da böyle.
Zararı vermezler.
Bu gene ağaçta takılı kalmış. E bir de suda takılı kalanlar var. Onlar da dünya kadar canlının ölümüne sebep oluyor ne yazık ki. Ama hala ülkemizde tırıvırı üretiliyor
Ve satılıyor.
ve satılıyor. Güya kanunla yasak. Ama hala herkes üretmeye devam ediyor.
Trendyol'dan bile bulabiliyorsun abi.
Evet, el birliğiyle her şeyi mahvetmeye hazır bir toplum gibi yaşıyoruz. Evet, bunu cebime alacağım. Diğer oltayı da cebime alayım.
Bura yazın olsaydı buradan atlardım ben, öyle gelirdim ama şimdi geri dönmek zorundayım.
Hadi bakalım keçi, nasıl geldiysen.
Dur.
Yani güzelim karanlıktaki balıkları da ürküttük bence.
He?
Buradaki balıkları da ürküttük bence.
Kesinlikle.
Burası çok güzeldi balık için.
Benim ayağım ayağım her yer su aldı. Bir daha dereye beni kısa çizmeyle getiren arkadaş. Bir daha dinlemeyeceğim bunu.
Ben demedim. Ben demedim abi. İstersen kasığını al dedim.
Ne güzel çizmemi alacaktım ben.
Ben sana sordum kasığın var mı diye. Herkes de var diye ben de dalga geçtin. <laughs>
Bu adamı takdim etmek istiyorum. Kefalin de büyüğünü almış.
Yine ben.
<laughs>
Buna da şükür.
Oynaklar da var hala.
Oynaklar ama.
Evet evet güzel oynaklar.
Güzel.
Bak. Tavsiye üzerine müthiş.
Evet.
Yani.
Salalım bunu Hakan. Nasıl olsa bugün etimiz bol.
Sana
Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Bugün yakala bırak.
Bir göster balığı da bir daha.
Çok güzel. Renkleri falan. Harika.
Gülümse adamım.
Güzel adam.
Haydi bakalım.
Eyvallah. Salat.
Cem abi şunu tamam. Şunu bir yıkayayım. Yıkayayım ama. Oho, gitti mermi gibi.
Cem abi aldı. Güzel boy. Çok güzel boy.
Huu.
Çok güzel.
Harika. Çok tatlısın ya. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Evet.
Haydi. Rastgele.
Of! Ben ne dedim? Ben ne dedim sana?
Nasıl? Böyle bir şey yok. Evde gördüğüm gibi olta yaptım. Sapan gibi sündürdüm. Bunlar var ya yedi sekizli oltaya bir şey yaptı. <laughs> Yeme. Saldırdılar.
Büyük müydü?
Şurada aldı, takip etti. Hepsi böyle. Şuna bak şuna.
Çok bağırdı.
Vallahi bağıracağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şuna bakayım.
Ben ne dedim sana?
Ya mükemmel bir duygu. Dur oğlum.
Daha işte kaçanlar da böyleydi biliyor musun?
Çok güzel. Buğracığım şuna bak şuna. <laughs> Uf. Uf.
Müthiş bir de fotoğraf.
Al dostum.
Çok güzel ya. Çok tatlı.
Müthiş.
Hmm. Hadi bırakalım. Bunu buraya bırakmamak lazım ama neyse. Bir daha arkaya aşağı inmem lazım. Oo.
Tamam, balık gitti.
<laughs> Mükemmeldi ya.
Hakan abi, biz muhabbet ederken ne yaparız ne ederiz diye tartışırken adam
Dur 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 atma atma.
Siz muhabbet ederken dedim iki atayım şurada ya.
<coughs>
Nasıl uğraş?
her adam mı?
Gene ölçeyim mi?
Ya bırak Allah aşkına, yeter ya.
<laughs>
yirmi altı.
Yok lan. Zaten yirmi altı karışım.
Senin bir karış yirmi altı değil mi?
Karışımdan sonra üç dört santim daha var.
Ha.
otuz. <laughs>
Benim karışım kaçmış? Gel bir de benim karışıma bakalım. Benimki de yirmi yedi falan.
Ney?
Karışım. Karışım.
Gelmez yirmi yedi senin karış.
Seninkinden büyük benim karışım.
Aman.
Alıyorum.
Evet.
Soldan. Devam. İhsan, şu mesafeyi açın.
Oğlum onlar ürkütü ürkütü gidecek şimdi.
Atsınlar ya. Dokunmadıkları yerde biz alıyoruz.
Vurdu mu?
Ne dedim ben sana? Ha?
Çok güzel.
Alacak dedim yani, biliyordum.
Bravo Hakan abi.
Sıra bende. Hayır sende.
Balığı bir gösterseydim be kameraya.
Kayıt var mı?
Kayıttaydım. Hii. Ne oldu lan? Kamış kırıldı sandım. Kamış kırıldı.
Cem abi, kamışım kırıldı. Arkadaşlar kamışım kırıldı. Ama ben bu kamışla avlanmaya devam edeceğim. Çünkü balıkçı olmak bunu gerektiriyor. Şu an arabaya dönülmeyecek bir mesafedeyiz. O yüzden devam. Evet. Kırık oltayla hamsi şov.
Aha getiriyorum sana bak. Sen de.
Gel abi biraz daha burada avlanalım. <laughs>
Pekin gözükmedi bize.
He?
Boynuzlar işi bozuyor bence, yoksa. Bir adım daha atsan da halledeceğiz ne var?
Ya kaçıyor gidiyor.
Tamam, okey okey. Ben sana bakmıyorum.
Çektim.
Yapacak çok bir şey. <laughs> Harikasın. Çok güzel. Ama takdir edersin ki resim çekilecek bir boy değil yani, değil mi?
Evet.
Ay. Çok dalgası.
Şura güzel yere benziyor. Ne diyoruz Cem abi? Karanlık yollardan geçtik.
Yani çok bambaşka bir yere çıkıyor ya.
Bir şey diyeyim mi? Aldım.
Bıraktı. Aldım. Çok güzel. Cem abi olursa iyi olur.
Gerçekten. Al sana balık buyurun. <laughs> Nasıl?
Müthiş.
Harikayız bugün ya maşallah.
İyi skorlar yaptık.
Evet.
Ben bile kırık oltayla.
Tamam, kayıtta mıyız?
Evet.
Bugün totem yaptık arkadaşlar. Geçen hafta geldiğimizde çok verimli çıkmamıştı. Balık yiyeceğiz diye gelmiştik. Bu hafta da balık yemeyeceğiz. Tavuk eti alalım dedik. Dünyanın balığını tuttuk. <laughs> Ama hepsini yakala bırak yaptık. İnşallah bir iki hafta sonraki avlarımızda burada balığı da yiyeceğiz Karatava'da.
İnşallah. Şurada çok güzel yerler var. Evet Cem abi.
Evet Buğracığım.
Nasıl geçiyor abi?
Ev, av güzel geçiyor. Ekibin en sevdiği yere geldik şu anda. Karnını doyurmaca. Bugün harika balıklar kandırdık.
Çok güzel.
Güzel. Gerçi senin kamışının kırılması biraz kötü bir şans oldu ama nazar mı diyelim?
Nazar diyelim.
<laughs>
Çok övdüm kamışı, ondan oldu.
Kamışı çok övdün olabilir.
Hava başlamadan
Neyse. Herkesin başına gelebilir.
Neyse yine balığımı tuttum canım kırık kamışla.
Evet. Kırık kamışla e, epey bir balık yakaladın.
Ya bir marjinal balıkçı kolay yetişmiyor.
Aynen öyle. Kesinlikle marjinallik yaptın. E çünkü arabalarda kamış var ama arabaya gitmek e, çok uzun işti.
erindi.
Tebrik ederim yani o kırık kamışla gerçekten güzel balıklar yakaladın.
Adamın yavru
<laughs> Demek ki neymiş? Yılmamak gerekiyormuş yani.
Ya balık işi böyle zaten yıldığın zaman soğuyorsun.
Evet.
Ateşin oğlu.
<laughs> Ateşin oğlu.
İş başında. Ben olmasam ateşsiz kalacağınız.
Aa, aa, aa! Aa!
Bir av gününün daha sonuna gelemeyenler ve bir av gününe doymuş baba yiğitler.
Evet. Av hakkında yorumlarınızı alalım.
Gerçekten son zamanlarda yaptığım en güzel avlardan biriydi. Herkes şeye doydu, balığa doydu. Gerçekten aksiyona doydu. Zaten büyük balık yakaladım bir tane. Onun aksiyonu başka bir şeydi. Akşama kadar da güzel av yaptık. Herkes mutlu. Bak mutlu olanlar burada, mutlu olamayanlar şurada işte bak hala.
Hiç mutlu olamayanlar da burada. <laughs>
Bak şurada da mutlu olamayan var. Bak. <laughs> Çocuk bak bir bak. Mutlu olamayan çocuk bak. <laughs>
Evet.
Buyurun İhsan Bey.
<laughs> Valla çok güzel bir gün geçirdik.
<laughs>
Ee, aslında yapmak istediğimiz e, güzel avlardan bir tanesini gerçekleştirdik. E, havaların ısınmasıyla e, kefal, kasna diye de bilinen iç sulardaki türümüz hareketlenmeye başlandı ve biz çok keyif alıyoruz e, kefal avlarken. Zorlu bir parkurdu. İnişleri çıkışları güzeldi. Çok yorulduk ama gerçekten e, kat ettiğimiz yola, parkura, her şeye çok çok değdi. Çok güzel aksiyonlar yaşadık. Çok güzel balıklar tuttuk. İnşallah daha devamları gelir. Havalar ısındıkça daha da güzel kefal avları yapacağız.
Çok da zayiat verdin Cem abi.
Evet. Ekonomiye de katkıda bulunmak gerekiyor tabii.
Yani <laughs> avbayları daş mı yesin?
<laughs> Kopan yemler, işte Strike Pro'lar, Ruiji'ler, Spro'lar.
<laughs>
Ne yapalım?
Michel, Michel Kamışlar.
Yapacak bir şey yok. Michel, Michel Kamışlar. <laughs> Ek- ekonomiye de can vermek lazım tabii yani bir şekilde. Oradan da ekmek yiyen insanlar var.
Evet.
Değil mi İhsan? <laughs>
Kesinlikle katılıyorum. Ben bugün zayiatsız kapattım günü. Gayet güzeldi. Gerçekten çok çok hoş bir gün yaşadık. Aksiyona doyduk, kefale doyduk. Güzel bir parkurda yürüyüş yaptık. İnişli çıkışlıydı. Her şey on numaraydı. Bugün günümüzü çok güzel geçirdik.
<clears throat> Evet. Bir Anka Sportif Av gününün daha sonuna geldik. Beklemede kalın.